Esselamu aleyküm. Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi bugün videoya geçmeden önce ısınmam gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar maçlara girmeden önce mutlaka mutlaka bak mutlaka bir ısının, tamam mı? Bir lütfen bir ıs, ısın ısınmadan maça gelen orospu mutlaka bir ısının, tamam mı? Mesela nasıl ısının biliyor musunuz? Bak F üçe tıklayın, buradan zora alın, tamam, hazır deyin. Sonra baş bak ben nasıl ısınıyorsam öyle yapacaksınız, tamam mı? Çok iyi olacak bak. Oyun değişiminiz çok iyi olacak bak. Oyun değişiminiz çok iyi olacak. Çok fena olacak yani. Diyeceksiniz ki hani oyuna girdiğinizde eğiminiz falan çok daha ısınık ve çok daha iyi oynayacaksınız, emin olun.
Yo, D J Soner başla.
Ben ne yapıyorsam onu yapın.
Lefkoşa ortam diskoda kıvırtan yatakta yılan oluyor. Şimdiki kızlara el sürmeden hamile bile kalıyor. Abaza gençler liseli kızlara etek altından bakıyor.
Bence sen de sus dinle, bu rapimi dinlemezsen dinle. Hafta sonu.
Bu şekilde abi, bu şekilde mutlaka her her maç öncesi bir iki kere bunu yapmayı unutmayın. Benim gibi yaparsanız çok eğiminiz çok gelişecektir. Abi, abi zor madde yirmi. Yine iyi ya. Gene on dokuz, on dokuz iyi beyler ya. Vallahi on dokuz iyi. Bak ben e-spor, e-spor kariyerimi o, o, o devam.
Eskiden annem yerde ekmek gördüğümde al oğlum üste koy kuşlar yer derdi. Ama ben dostlarımı üste koydum, belki onlar da kuşlar yemiştir. Devam.
Bu arada beyler yakında yakında V P'lere zam geliyor. O yüzden şimdiden V P'leri depolamaya başlayın. Ben yakında otuz üç bin nakit çekeceğim.
Evet.
Ucuz ve güvenilir bir şekilde V P'de almak istiyorsanız açın.
Ne?
Jet'i bana sağar mısın?
Tamam. Of ya. <laughs>
Oyna kanka istiyorsan.
Yok kanka tamam oyna sen ya.
Sıkıntı yok. Cidden oyna istiyorsan sıkıntı yok ben oynarım her şeyi.
Yok yok tamam. Tamam sen al ya.
Lan al lan. Güvenmiyorsan sal ama.
<laughs> Bu şekilde jeti kapabilirsin bak. Duygu sömürüsü önemli. Hemen analizlerimizi yapıyoruz. Bizim takımda altı level birisi var. Karşı takımda dokuz level birisi var. Karşı takımın Smurf olma olasılığı bayağı bir yüksek diye düşünüyorum. Çünkü karşı takımın anası... Crosshair'ı e, yayında yaptık. Her her el sonu bir crosshair değiştiriyoruz. Chat'ten alıyorum. Bu, bu her gün yayındayız beyler. Her gün yayındayız. Twitch kanalı. Kanka onu vurma. Kanka onu vurma. Kanka. Jet abi. A abi ben iki saattir shift basıyorum, adamı arkalayacaktım.
Efendim.
Sen niye vurdun?
Ne bileyim herkes vuruyor bir tane de ben vurayım bari dedim.
Bu arada her gün yayındayız, haberiniz olsun arkadaşlar. Aşağıda linki bırakıyorum. Gelebilirsiniz. Her gün üç gündür düzenli beş saatlik yayın açıyorum. Zaten Instagram'da falan da duyuruyorum. Katılabilirsiniz yayınlara. Çok eğlenceli. Yok lan çok eğlen... Yok yok güzel. Katılmayın.
Bomba burada. Altı mermi bir kez. Chat. Altı mermi bir. Beyler bravo ya. <laughs> Tipini sikeyim.
<laughs> Siktir git şu kaşlarını bir aldır ya.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Yayınlarda bu arada plata falan kasıyoruz, haberiniz olsun. Çok az kaldı plat olmamıza. Azıcık kaldı, altın ikiyiz şu an. İnşallah iki üç güne sezon bitmeden plat olacağız. Wow! Oh my god bro. Oh my god bro. Abi çöze çözebilirsin, izin veriyorum abi. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yaptın az önce?
Ağzıma girdi abi. Tamam gel şöyle köşeye gel. Kuytuya. Kok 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 kok.
<laughs>
Yeter.
Çıkacak. Düştü. Gel gel. Gel.
Salmam onları.
Gel sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. O, o sana yetişmeden gel.
Onlar için ulti açtım.
Ay kolum.
Yoru C backside'a girecek bak.
Abi low H P, abi low H P. Helal olsun be.
Efendim.
A abi chat'e Reyna farkı yazar mısın? Karşıda Reyna yok ama olsun. Yazsana abi. Eyvallah.
Mutlu oldun mu?
Ya ilk defa biri böyle bir şey yazdı da.
Nerede oturuyorsun sen? Sage, Sage.
Aa, nasıl A W P oynadığımı izleyin. Bak nasıl A W P... Niye kapattı oğlum burayı?
Oğlum karşı yazacağına bize şey yapsana.
Götünü sik. Kır. Aa, kır, düşüreceğim seni. Gel. Gel şimdi. Gel. Gel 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 gel. Gel oğlum.
Aa, arkası var bir tane.
Vur da onu bir operatörünü alayım lan. Ama vursana kankam onu.
Düştü biri.
yirmi iki kaldım.
Sage orada biri var. Dikkat et, gitme. Vurdum, tamam, gidebilirsin, temiz. Oğlum nasıl takımım için var ya her şey. Takımım için canım. Gelecek gelecek.
Abi şaka mı bu ya?
üç.
yüz yirmi.
Bir dakika abi, sessiz abi. Ananı sik. Bravo. Bravo be. Bravo be.
Ne helal lan sana. Bravo. Wonderful.
Abi bravo be.
Wonderful.
Wonderful abi.
Operatörü de alır mısın?
Alırım alırım.
Great. Great.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Ya, geldim abi.
Gel buraya. Gel gel şuraya gel.
Abi.
Siktir git.
Abi bir şey diyeceğim. Gerçekten ağzından tükürük çıktığının farkında mısın? Yardım edelim, yardım edelim. Bunu atalım da yardımcı olalım Jet'e. Bak benim sayemde, şu an benim sayemde adam öldürdü bak. Benim sayemde öldürdü ha adamı. Kur'an çarp.
Abi C.
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Wow. Ananın amı.
Lay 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 ye yo pompalamasyon bu gece misyon Afrika transmission oh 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 baby oh.
Tamam, onlar daha gelmez.
Bu gece geldim benim ol sabah uyandım ben şaşırdım kollarımda bir kadın acaba ne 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 uyandım ben şaşırdım kollarımda bir kadın.
İzliyorsun, chat izliyorsun, seri izliyorsun lütfen. Kimse kimse ekrandan gözünü çekmesin şu an.
Bu Friends'ler rotate. Friends.
Kimse ekrandan gözünü çekmesin. Bir abi. Bir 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 bir.
Bridge low.
Burada abi.
O mu?
Sağda ve solda yakın.
Çaresizlik nedir bilir misiniz lan siz? Arada ya beyler ayaklarım çok üşüdü ya. Niye böyle hava hava soğumaya mı başladı chat?
Ananı sikeyim.
Ayaklarım üşüyor lan. Saçmalığa bak. Şu an bildiğin ayaklarım üşüyor. Sizin de ayaklarınız üşüyorsa bu arada videoyu beğenmeyi de unutmayın ayrıca. Beni kandıracak ha. Var ya kendi aklınca beni... Ben sanki ses kasamıyorum değil mi? Buradasın şu an. Ben sen... Oo mütte var.
Abi bana yine atabilir misin operatör? Atacak mısın abi?
Al abi. Gel abi şaka ya. Vallahi şaka yaptım ya, al ya. Hemen üzülüyorsun sen de. Üstü adamın dört bin yedi yüzlük operatörünü çalıp ekonomisini sik... Ananı sikim, ne oluyor orada?
Aa dikkat.
Kaç kişi gidiyoruz adam amına koyayım.
Burada burada beyler beyler buradalar beyler, çaresiz kaldım yine ananı s- Beyler sanki F P S'te bir cuğulaşma olmuş gibi ama ama cu ne diye sormayın. Ana, cu ne diye sormayın sakın. Yorumlarda falan aman diyeyim ama F P S'te bir cuğulaşma var, ona göre ben söyleyeyim. Baksanıza beş yüz F P S alıyorum.
Ghost'un var mı abi?
Of çok zor öldürdüm ya.
Arkanız geliyor iki tane.
Be, adam, adama nasıl one tap attığımı görenler bir beğenebilir mi? Adama nasıl daha demin one tap attığımı... A ya tamam yeter be, abartmayın. Bomba patlar arkada az. Olsun be abi. Olsun olsun abi.
Ha?
<laughs> Olsun abi.
Enti abi, enti abi, enti.
Güzel yine. Peki bir şey diyeceğim abi.
Sen onu bilerek vurmadın.
Merak ettiğim bir konu var Breach abi.
Aynen tabii de.
Abi orada neden iki mermiyi bacak arasında özellikle sıktın? Korkutmak için mi?
Onu yani evet oğlum sen manyak mısın ya? Bu adam onun şeyini yaptı, master'ını yaptı.
Anladım anladım.
Taşaklarına sıktı.
Saat kaç olmuş?
Düşman az, rakibe korku. Pardon abi, ikisi de aynı şey.
Aynen öyle.
<laughs>
Düşman yarış
Lan orada ne işin var göt? Kaçıyor mu? Solda olabilir.
Bir tane mid bakıyor ya. Sage cam var mı?
Önden rakip gitsin de arkadaşlar, tuzak varsa bir yerde o yesin.
Arkandayım. Eyvallah.
Yıl abi.
Bu taktikleri mutlaka kullanın beyler. Bak bu taktik one tap
Yok.
Oğlum havada öldüm amına koyayım.
atacağım. Gördünüz mü? Bu şekilde bu kadar basit.
Vandalımı alın abi.
Sonra gidip ağzını... Ne yaptı lan? Oha! Erkek ya!
B'den geliyorlar. C T iki, üç bak. O o o nasıl geliyorlar C T?
Ay E'ye E'ye tıklayamadım. Yoru, yoru ne yapıyor kanka? Ben bu yo, yoru bayağı mal ya karşıdaki. Beyler bu arada klavyeden rahatsız olanlar varmış. Yapacak bir şey yok beyler vallahi. Bir şey diyecektim. Klavye, yeni klavye yok beyler vallahi. Boş ver, uğraştırmayın. Rahatsız olanlar işte videoya like falan atsın. Elimden başka bir şey gelse vallahi yaparım. Bak bana moruk deyin.
Ba- bana gerizekalı deyin, bana noob deyin. Ama benim anama sövmeyin. Beni götümden sikin ama benim anama sövmeyin ya.
Hiçbir şey içmiyorum.
Ölürüm Türkiye'm.
Gözümden gitmiyorsun. Bahsetsem yine senden gelmiyorsun. Şimdi nerede mutlusun? Beni de unutmuşsun. Kaybolan yıllarımı bulur musun? Gidiyorum ben kokulu şimdi. Özlersin belki beni.
Artık ulti açma zamanı geldi. Büyük ihtimal yorumlarda anneme söveceksiniz.
Ömrümden ömür gitti.
Oğlum bu adam mal mı ya?
Bu sefer bende bitti.
Beyler bu adam mal mı ya? Ulti açayım da bari sövmeyin ama. Dur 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 orada ne oluyor hocam? Ulti açtım, ziyan ettiler ya. Valla haram ettiler abi. Keşke açmasaydım chat ya. Valla anama sövmeyecek olsanız açmazdım. Ananın
Artık ben içmiyorum.
Abi abi bak abi. Abi bak beni abi beni götümden sikme, bana moruk deyin abi. Ba- benim anama sövmeyin abi. Bir de abi mümkün olduğunca mümkün olduğunca Türkiye ile ilgili bir şeyler, şarkılar söylersen daha daha mutlu olurum abi.
Tamam abi, ben kimsenin sana sövmem zaten.
Vallahi.
Türkiye'ye ilgili şarkılar mı?
Aha.
Yaz günü yakar bu güneş kavurur ya. Oğlum sen papağan mı yedin lan amına koyayım?
Karışamazsın abi. İsteyen istediği yere bak. Neden abi?
Kaşını sikeyim.
Abi neden papağan yedin dedim bana.
Çok konuşuyorsun ondan.
Abi sen de yarrağımı mı yedin? Abi gerisini vallahi getiremem. Sorma ne, neden falan deme abi.
Niye? Niye?
Vallahi öyle, havalı zannedeyim diye öyle yarrağımı falan dedim de devam gelmez abi.
Ha, tamam. Tamam abi tamam. Boyun kaç?
Benim mi abi bir seksen bir?
Kaç?
bir seksen bir ama altı santim abi.
Onu at kanka bana.
Heaven var abi. Abi Heaven, Heaven var.
Short.
Oy ne oluyor chat? Ay zıpladı herif. Duvara çarptım. <gasps> Ne yapıyorsun? Siktir git. Kilo. One tap kilo.
Bol atmayacak zaten, hocaya tutuyor.
Ananın.
Hay Omen kadar başına taş düşsün. A main'de.
Eyvah eyvah, operatör almam lazım, operatör al.
Abi nasıl aldım oyunu hemen?
Abi sessiz ol abi.
Ömrümden ömür C.
Elinize sağlık abi, güzel oyundu.